Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Pet Ranch Simulator'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. <clears throat> Arkadaşlar ben oyunda yokken oyun galiba kendi kendine kasmış. Ben ikinci rebirth'ımı açacağım. Tamam. Yani anlamadım. Çünkü ben oyuna girmemiştim. Kaydı başlatacaktım. Oyuna tam girdim. Bir bakmışım. 81B param olmuş. Bu arada normalde bütün petlerimi takmama, 50 pet takmama rağmen falan şu an çok az kazanıyordum. Ama şu an 4 pet takmama rağmen yani 4 milyon kazanıyorum. Bayağı kazanıyorum yani. İşte açalım beraber, biraz açalım yani, belki bir şeyler çıkar. 8 rebirth atmama. Oo, %10'luk çıktı. Dur, %10'luk çıktı. Hemen bakalım. Oo, 280 bin. Tak hemen bunu tak, bunu tak, bunu. Aa, nerede? Ha, çektik. Aç maksimum yükseltmeyi. Ha, maksimum yükseltme basınca direkt benim paramı yükseltebileceğim en yükseğe değil. Direkt normalde yükseltilebilecek en yükseğe yükseltiyor. Tamam, 66 milyona çıktı saniyede. Adam neyden uçuyor ya? Adamın 45 bin rebirth var ya. Ne kadar istiyor bu arada rebirth? Ben bir gene bakayım. 24 milyar. Çok bir şey değil. 24 milyar kasılır yani. Baksanıza şimdiden 1 milyarım oldu ya. Bu videoda herhalde bayağı bir rebirth açacağım arkadaşlar. O gene epic çıktı. Çok iyi. Gene epic çıktı. Ben bir shiny yaparım 5 tane olunca. Arkadaşlar ben oyunda böyle AFK kalıp da oyunun en güçlü yumurtasını açmayı ben gereksiz buluyorum. Oyunda AFK kalarak değil de mesela rebirth atarak yapmanız lazım. Hemen hemen AFK. Oyuna mesela bu petlerin rebirth gerekçelerini bilmiyor mesela bak. Ne diyor? Diyor ki 3496 tane daha rebirth lazım. Mesela ben bunların ne bir istediğini bilmem. Oyuna yeni başladım. Geldim böyle 10 saat 20 saat AFK bıraktım. 100 trilyon katrilyon para kastım. Hiçbir işe yaramayacak. Bak, bir sürü para boşa gidecek yani.
Bu arada bu videodaki amacım yani ne olsun? Şurada efsanevilerden birini almak olsun. Ben 80 tane açarım. Ama alamayabilirim bu arada. Arkadaşlar bu arada hepinize çok teşekkür ederim. Bir abone olmuşuz. İlk abonem kimse ona çok teşekkür ediyorum. İlk abonem. Bul beni. Arkadaş listemde sadece bir kişi var. O da arkadaşımın hesabı zaten. Bul beni. İlk abonem Roblox oynuyorsa İskelet Kral 1312 yazarak beni arkadaş ekleyebilir. Zaten hiç arkadaşım yok. Tek arkadaşım var. Bu para da bir bitmedi ha. 30 tane açtık bitmedi ya. Aç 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 aç, devam et açmaya. Ay adamda kraliyet hükümler var. Geong. Geong. Liberty 6. Bir şey söyleyeceğim. Kraliyet hükümdar acaba bunun peti mi desem? Değil. Bunun da değil. Aa, 19 milyar olmuş bile. Ben Rebirth atacağım hemen. O kadar istiyor bu. 300 diyor. 24 be. Tamam şu 30. Da açayım bitsin. Tamam. 2 saniye 24 be yapacağım. Ay. Bom. Aha bir tane iki tane daha rebirth atıyorum. Çiftlikte geldim ya. Level 24 milyar artı 3 rebirth yaptım. Şu an 30 tane daha tamamlandı. Bir dakika, bir sonraki yumurta ne kadar istiyor? 200 rebirth istiyor. Kilitlenmiş gelişmiş ünvan. Dur. Ünvanları nerede? Başlıklar. 100 nesne inşaat.
Bak. 5 Rebirth'ten cidden 50 Rebirth'e mi geçiyorum? Oradan 300'e, oradan 1000'e, 1000, 5000'e, 15.000, 50.000, 150.000, 500.000, 1,5 milyon, 10 milyon kez Rebirth atmamı istiyor başlık için. Ama oyunda trilyon Rebirth falan istiyor yani. Arkadaşlar ben şu parayı bitirip geleyim. Sonra çıkan şeyleri size hemen anlatırım. Evet arkadaşlar, paramı bitirip geldim. Hemen çıkanları da size göstereyim. Şu şekilde epiklerden 10 tane Okyanus Şahini epiklerinden 10 tane çıktı arkadaşlar. Yani orada görüyorsunuz. Aa, açlık. Açlık da mı gelmiş? Dur, yeni evrim gelmiş. Şunları deneyeceğim. Bak, bunlardan 13 tane çıkmış. Bunlarda da olmuyor. Aa. Hadi be. Hiçbirinde olmuyor arkadaşlar. Ya bir sürü pet çıkmış o kesin. 30 tane açtım sonuçta. Ya iki epikten de 10 tane çıkmış. Bak son bir tane parıltı kalmış ya. Neyse, en iyi petleri taktım mı? Çıkar. Hiçbir şey takmayacağım. Önce çiftlikten arttıralım. Evcil hayvanları takalım ve 115 milyon kazanalım bir saniyede. Sonra gelelim şu çiftliğe girelim. Çok güzel. 26 evcil hayvan topluyorum. Hemen hepsini kuşanalım ve tek seferde 285 milyon kazanıyorum. Şu an 1 milyar oldu bile. Rebirth ne kadar istiyor? Bir de ona bakalım. Şu an artı 10 rebirth atabiliyorum ve 129 milyar istiyor. Ya bence 10 rebirth atalım. Çünkü 3 rebirth çok az para istiyor yani. Çok kolay 3 rebirth'in parasını toplamak. Mesela şu an bile 3 rebirth'in 20'de birine 30 yani 10'da birini toplamışımdır herhalde. Da 10'da birinin üstünü topladım. Cidden çok kolaymış bu oyun ya. Cidden oynamak için iyi bir oyun seçmişim. Arkadaşlar Pet Simulator 99'un videosu gelecek bu arada. Bu videodan sonra Pet Simulator 99'un videosu Pet Simulator 99'un videosunu atmayı düşünüyorum. Öyle diyeyim size. Oo, bir tane daha rebirth atmam lazım. 110 rebirth attıktan sonra 100 token verecek desem. 100 tane açtım zaman. O bayağı bir şey oluyor.
Şu an bayağı bu arada ben Rebirth isteyen pet, Rebirth token isteyen yani Rebirth'le açılan yumurtaları açtım. Şu an maksadım, şunu bir maksadım ya. Vallahi şunu bir maksadım ya. Aa, 54 kapasite var mı? 34'lük petleri de taktı ya. <laughs> 34'lük petleri bile taktı ve hiç artmadı neredeyse. 240'tan 294'e çıktı sadece. Biraz zor olacak galiba. Şimdi 2 kat XP, 2 kat coin alabilirim. Ama 300'e 1 milyarlık veriyor. Aga, 1 milyar çok fazla. Girişe bak. Yarın 70 bin mele, o gün 600 bin. Ben bu arada 370 bin giriş yaparım. 600 SL'lik o peti alırım. Cidden söylüyorum. Oyunda 600 SL'lik pet var mı yani? Çarkı çevirelim hemen. Ne verdi? O ne ya? 3x bir şey bir şey diyor. 3x parıltı şans 15 dakika. Keşke gelmeseydi ya. Of. Boşa gitti bütün şans. Parıltı ya, parıltı şans. Hepsi boşa gitti. Neyse şu başarımlardan şu gelişmişi takalım. Tamam, gelişmişi taktım. 100 macerayı tamamla. 100 mini game oyna. 100 mini games oyna. 300 mini games oyna. 1000 mini games oyna. 100 tane uçan evcil hayvanla 100 skor yap. 200 skor yap. 300 skor yapma. Pet Rush'ta 500 skor yap. Pet Rush'ta 1000 skor yap. Pet Dash üzerinde 400 puan, yani 400 puan yap Pet Dash'te. 800 puan yap Meteor'da işte. 50 kez Rebirth at. 300 kez Rebirth at. 1000 kez Rebirth at. 5000 kez Rebirth at. 15.000 kez Rebirth at. 50.000 kez Rebirth at. Çılgın olmak için 150.000 kez Rebirth at. 500.000, 1,5, 10 milyon çok. Ama bunları harbi yapmak zor. Neyse 50 milyar olmuş bile. Güzel güzel. Ama şu Ege merak ediyorum ama 4000, abi 200'den nasıl 4000 atlayabilirsin ya da bile bir isteyenden 200'de bir, 200'den 4000'e nasıl atlayabilirsin abi? Bak 4000 bir alıyorsun bunu, 4010'a çarp 40.000. 40.000 tane tokenin oluyor. Bunu yapmaya çalışırsan hiç token harcamadan 4000 bir atarsan 40.000 tane jeton oluyor sende ve 23 istiyor sadece. Yani bu ne kadar saçma. Şuradan 10 tane daha aldım.
Of, bunun 70 tane açmışım, 10 tane daha açarsam bana garanti efsanevi verecek. Gücünü merak ettim bu arada. Ama şu enderlerden ya da nadirlerden bir tane çıksın istiyorum. Onları açlık yapacağım. Acaba açlık seviyesinde üstü var mı? Arkadaşlar ben bir kaç para istiyorum? Duruma göre o kadar para yapayım. Sonra videoyu başlatayım. Arkadaşlar ben 130 milyar yapayım sonra videoyu başlatayım hemen. Sonra 10 rebirth atar size efsanevi peti gösteririm. Evet arkadaşlar 130 B yapıp geldim. Şimdi 10 tane rebirth atacağım ve size Legendary peti göstereceğim. 10x. Bu arada bakın şurada 8x yazıyor. Bakalım 18x'e çıkacak mı? Yok çıkma. Ah çıktı. 30 rebirth açıldı bu arada 8 milyara. Otomatik silme ayarları var ama ben hiçbirini seçmeyeceğim. Hepsi kalsın çünkü açılık seviyesi var onda. Onu yapacağım. Arkadaşlar şu parayı bitirsin, ben para bittikten sonra videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar bakın üstteki bar dolmadı. Daha bana Legendary'yi vermedi. Üstteki bar 76'da kaldı. Ama ben Legendary'yi çıkarmayı başardım. Bakın normal hali diyorum ya. Hali 625 bin para veriyor. O yok artık yani. Cidden yok artık. Bunların daha şeyi 4 seviyesi 610 bin veriyor ama birinci seviyesi veriyor. Yani bildiğin dalga geçiyor rakipleriyle. Neyse arkadaşlar ben para bitirip geliyorum. Şu para bitmez ki şimdi 10 saat atsam. Arkadaşlar ben parayı bitirmeye çalışırken ikinci efsanevi zaten çoktan almıştım. Buradaki efsanevi de çıktı. 400 tane aşağı gerek kalmadan çıkardım. Tam 950 bin gücünde. Bu arada 117 milyar para da birikmiş. Arkadaşlar ben hemen şey yapayım. O 950 bin x'de pet göstereyim. Şu şekilde bir pet. 950 bin gücünde. Bence bayağı iyi. Bayağı çıkmış bu arada epiklerden. 1 2 Aa 3 yok. Durun arkadaşlar ben 2 saniye. Üçüncüyü çıkarmam lazım. Üçüncüyü çıkarmam lazım. Üçüncüyü çıkarırsam çünkü açlık seviyesini yapacağım. Heh, çıktı. Düzeldi. Açlık seviyesi geldi. 480 binden. Uy.
1 milyon. 1 milyona çıktı. Yok artık. Abi 480 binden nasıl 1 milyona çıkabiliyorsun ya? Yani bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey ya? Bu arada arkadaşlar videoda sesinde bir sıkıntı olabilir. Mikrofonda biraz sıkıntı gibi bir şey var. Yani biraz sesi az veriyor ama ondan çok bir şey olmaz herhalde. Yani gene sesim az gelirse diye söyledim. Ben bundan bu arada birkaç tane daha açlık, bir tane daha açlık yapabiliyorum ha. Aa, bir tane daha açlık yapabiliyorum galiba. Hadi be, son bir tane kalmış. Bunlardan da bir tane açlık yapabiliyorum. Bunların açlığı da 825 bin gücünde oldu. Tamam. Evet arkadaşlar ben tekrardan şu parayı bir bitirip geleyim. Bitmiyor ya. Ya para bitmedi. Kaç bin tane şey yumurta, kaç bin tane pet çıktı ya. Neyse arkadaşlar ben bir bitirip geleyim şunu. Evet arkadaşlar parayı bitirdim ve geldim. Acaba başka pet çıkarmış mıyım? Bir tane bir şey çıkarmamışım. Bu gördüğünüz zaten çıkarmışım bu arada. Oha, iki tane daha mı çıkmış? Ben bir kere oyundan çıkmak zorunda kalmıştım. Bilgisayar çıkmak zorunda kalmıştım. Bilgisayar kasıyordu. 2 saniye kapat aç yaptım ki kendi kendine otomatik zaten istemesem de çıkacak. Bir kere çıkmıştım. Ondan dolayı galiba mesajlar gitmiş ama çünkü ben de 2 tane çıkarmıştım en son. Sonra daha da fazla çıkmış yani. Dur ben şu en güçsüzden 2 tane çıkaracağım. En güçsüz çıkar. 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 Olmadı shiny yaparım biliyor musunuz? Çok fazla bundan çıkmış ya. Onlardan bir tane açlık yapabilirim. Evet. Yani bundan bir tane daha açlık olur mu şeyden? Bu aslında zaten kesin açlık yapmıştım az önce. Evet, bir tane daha bunun açılımından yaptığım zaman evet 650 binlik bir tane yıldız albuni grafiğinden oldu. 625 binlik ay ışığı unicorn efsanevi, 1.4 milyonluk vampir yarasa. Türkçesi burada Vampire Bat olması lazım.
Neyse işte öyle. Şimdi zaten rebirth atıp bırakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar son olarak 30 rebirth atacağım ama onların parasını harcamayacağım. Onların parasını sonraki videoya saklayacağım. Arkadaşlar ben bir rebirth parasına bakayım hemen 2 saniye. Bakalım 868 milyar. Arkadaşlar ben bir 868 milyar yapıp geleyim. Son olarak 30 rebirth'i de atalım. Ve daha sonra videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar ben birazcık geçmişim. Hemen buradan 30 rebirth atıyorum. Ve 300 rebirth tokenimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirim açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bye.